Merhaba, Üstad Bediüzzaman'ın ikinci Meşrutiyet'in ilanından üç gün sonra İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda ve sonra Selanik'te irad ettiği Hürriyete Hitap nutkuna devam ediyoruz kaldığımız yerde. Demek şimdiye kadar mezardaydık, istibdat döneminde çürüyorduk. Şimdi bu İttihad-ı Millet, milletin birliği ve meşrutiyetle Rahm-ı Madere geçtik, ana rahmine geçtik. Neşv-i nema bulacağız, orada büyüyüp gelişeceğiz. Yüz bu kadar sene geri kaldığımız mesafe-i terakkiden, kalkınma mesafesinden inşallah mucize-i Peygamberi aleyhissalatü vesselam ile şimendiferi kanunu şer'iye-i esasiye amelen, anayasa trenine amelen. O zaman için en ileri ulaşım vasıtaları tren ve bir de balon var, ondan da bahsedecek. Kanunu şer'iye esasiyeye, şer'i anayasaya, anayasa trenine amelen ve Burak-ı meşveret şer'iyeye, meşveret şer'iye Burak'ına, Burak da malum Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam miraca çıkarken bindiği binek. Meşveret şer'iyeyi de ona benzetiyor. Burak-ı meşveret şer'iyeye fikren bineceğiz. Bu vahşetengiz sahra-i kebiri, büyük çölü zamanı kasırada, kısa zamanda tekemmül-ü mebadi cihetiyle, bu yeni icatların çok hızlı bir şekilde gelişmesi cihetiyle tayyetmekle beraber milel-i mütemeddine ile, medeni milletlerle omuz omuza müsabaka edeceğiz. Onlarla yarışacağız. Zira onlar kah öküz arabasına binmişler, o ilerleme süreçlerinde yola gitmişler. Biz birdenbire şimendifer ve balon gibi mebadiye bineceğiz, geçeceğiz. Yeni geliştirilen icatlara bineceğiz ve geçeceğiz. Çok hızlı bir şekilde. Belki cami ahlak hasene olan, güzel ahlakı içinde toplayan hakikat-i İslamiye'nin ve istidat-ı fıtrinin, fıtratımızdaki, yaratılışımızdaki Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kabiliyetlerin, feyzi imanın, imanın vermiş olduğu feyzin, şiddet-i cu'un hazma verdiği teshil yardımıyla, şiddetli açlığın hazma verdiği kolaylık yardımıyla. Çünkü çok geri kalmışız ve ilerlemeye aç hale gelmişiz. O haleti ruhiye içerisinde o ihtiyacı çok şiddetli bir şekilde hissederek çok daha seri adımlar atacağız kalkınmak için. Ve dolayısıyla bu güzel ahlak, fıtri istidat, imanın feyzi ve şiddetli açlığın hazma verdiği kolaylık cihetiyle, yardımıyla fersah fersah onları geçeceğiz. Nasıl ki vaktiyle geçmiştik. Avrupa Ortaçağ karanlığındayken Müslümanlar medeniyetin en ileri seviyelerinde idiler.
Rahmetli Şaban Döğen'in Müslüman İlim Öncüleri Ansiklopedisi bunun örnekleriyle dolu bir kaynak eser. Devam ediyor Üstad. Talebeliğin bana verdiği vazife, hürriyetin fermanı mezuniyetiyle ihtar ediyorum ki, burada gene çok ilginç bir yaklaşım görüyoruz. Talebeliğin bana verdiği vazife, yani öğrencilik pasif bir konum değildir. Bir vazife veriyor, o vazifenin gereğini yapmak için. Üstad bu fikirlerini seslendiriyor ve hürriyetin mezuniyet fermanıyla, diplomasıyla ihtar ediyorum ki, bütün talebelerin, bütün ilim öğrencilerinin buradan çıkarması gereken mesaj var. Evet, ey ebnay vatan, ey vatan evlatları, hürriyeti suyu tefsir etmeyiniz. Hürriyeti yanlış yorumlamayınız. Ta elimizden kaçmasın ve müteaffin olan, pis, kokuşmuş olan eski esareti başka kapta bize içirmekle bizi boğmasın. Burada bir haşiye dipnot var. Evet, daha dehşetli bir istibdatla pek acı ve zehirli bir esareti bize içirdiler. Padişahın istibdadını yıkma gerekçesiyle gelenler komite istibdadı kurdular. Daha sonra da Cumhuriyet adı altında bir istibdadı mutlak, tek parti, tek adam rejimi ülkenin başına musallat edildi. Evet, devam ediyor. Zira hürriyet, müraat-ı ahkam, ahkama riayet etmek, kurallara uymak ve adab-ı şeriat, şeriatın ahlakına uymak ve ahlak-ı haseneyle, güzel ahlak ile tahakkuk ve neşv-ü nema bulur. Hürriyetin kemalini bulması, en mükemmel şeklini alması, kurallara uymakla, şeriatın adabına ve güzel ahlak prensiplerine uymakla mümkündür. Hürriyet böyle gelişir. Sadr-ı evvelin, yani sahabe-i kiramın o zamanda alemde vahşet ve cebri istibdat hükümferma olduğu halde, cahiliye toplumu vahşet ve istibdadın dayatması, zorlaması hükümferma olduğu halde o zaman hürriyet ve adalet ve müsavatları, hürriyet, adalet ve eşitlik bu müddeaya, bu iddiaya bir bürhan-ı bahirdir. Öyle bir ortamda, öyle bir cahiliye ortamında asr-ı saadette meydana gelen inkılap, adaleti, hürriyeti ve eşitliği getirmiş o topluma. Yoksa hürriyeti sefahet, ahlaksızlık ve lezaiz-i nameşru, meşru olmayan lezzetler ve israfat, israf ve tecavüzat ve hevai nefse ittibada serbestiyetle, nefsin heves ve arzularına tabi olmakta serbestiyetle tefsir amel etmek, o şekilde yorumlamak, o şekilde amel etmek, bir padişahın esaretinden çıkmakla ve alçakların istibdadı ve esareti rezilesinin altına girmekle beraber, milletin çocukluk istidadını ve sefih olduğunu gösterdiğinden, paralanmış olan eski esarete layık ve hürriyete adem-i liyakatini gösterir. Paralanmış olan eski esarete layık ve hürriyete layık olmadığını Hürriyete henüz hak kazanır bir olgunluğa erişmediğini gösterir. Zira sefih mahcurdur. Ahlaksız haklarını kullanmaktan kısıtlanır. Geniş ve müşaşa olan, şaşalı olan yeni hürriyet şer'iyeye adem-i liyakat, liyakatinin olmadığını göstermek. Zira çocuğa geniş olmaz. Çocuğu serbest bırakmak, alabildiğine serbest bırakmak ona iyilik yapmak değildir. Kuralları belirtmek, onlar çerçevesinde bir hürriyet, serbestiyet vermek. Çocuk terbiyesinin en önemli esaslarından biridir. Şanlı olan İttihad-ı Milli'yi, milletin birliğini bozulmuş ve müteaffin olan halat ile, bozulmuş ve kirlenmiş olan halat ile, haller ile fena bir hastalığa hedef edecektir. O insanlığın en mükemmel noktaya yükselmesini sağlayacak olan hürriyetin bu şekilde yanlış yorumlanması ve yanlış uygulanması, milletin gerçek manadaki hürriyete liyakatinin olmadığını gösterir ve eski hale dönmesine bir manada fetva çıkartır. Zira ehli takva ve vicdanın tefsiri böyle değil. Hürriyetle ilgili yorumu böyle değildir. Takva ehlinin ve vicdan ehlinin yorumu. Mezhebi de muhalif olacaktır. Gittiği yolda farklı olacaktır. Bu yorumlarla örtüşmeyen bir yorum olacaktır. Biz milleti Osmaniye erkeğiz. Kâmet-i merdane-i istidad-ı milliyemize. Milli kabiliyetimizin merdane kâmetine, boyuna, endamına, kadınların libası gibi, elbisesi gibi süslü sefahet ve hevesat ve israfat yakışmıyor. Binaenaleyh aldanmayalım. Huzma safa de'ama keder. Safa vereni al, keder vereni bırak kaidesini düsturul amel yapalım. Her şeyin iyisine bak şeklinde de bu kuralın manasını vermiş Üstad sekizinci sözde. Dolayısıyla hürriyet dediğimiz zaman hürriyetin doğru anlaşılması, ahlaki değerlerle içinin doldurulması ve ahlaki kurallarla sınırlarının çizilmesi, hukuk kurallarıyla yine çerçevesinin belirlenmesi son derece önemli. Aksi halde hürriyet bir anarşiye ve başıboşluğa döner. Bunun da zararını herkes çeker. Devam edeceğiz inşallah. Tekrar buluşmak dileğiyle.